Matematik dehaları İstanbul'da buluştu.
Onlar Türkiye'nin matematik dahileri.
Yaşları 5 ila 12 arasında değişen 420 çocuk
İşlemi bırakın hesap makinesini kağıt kalem bile kullanmadan yapıyor.
Yaşlarından büyük rakamları çarpıyor, bölüyor, topluyor, çıkarıyorlar.
22 artı 16 artı 38 artı 44 kaç eder?
Üstelik daha zor soruları da birkaç saniyede çözüyor.
150 çocuk tek basamaklı 15 sayıyı bir saniye gibi kısa sürede topluca hesaplayarak bildi.
3 haneli 25 sayıyı kağıt kalem kullanmadan toplayan minik Ekin izleyenleri büyüledi.
Kimi henüz okumayı bile öğrenmeden yetişkinleri hayrete düşürecek hızda işlemleri zihinden çözüyor. Peki kim bunlar?
Menar Mental Aritmetik.
Bugünkü bu etkinliğimizi organize eden kurum olan Tamader adına hem de Menar adına selamlayarak hoş geldiniz diyorum.
8450.
217.
Kocaman bir alkış istiyorum.
95.
Cevabı görelim. Çok büyük bir alkış istiyorum ben Doğa için.
Hoş geldin Karagöz'üm.
Vıy vıy vıy, hoş bulduk kel kafalı üzüm.
Nereden gelip nereye gidersin?
Vıy vıy vıy, Adana'dan gelip İstanbul'a giderim.
Ne işin var uzaklarda Karagöz'üm?
Kupaları alacağım iki gözüm.
Bu kupa işi nedir Karagöz'üm?
Vıy vıy vıy, topladım sayıları 600 milisaniyede iki gözüm.
Sen kim, kupalar kim Karagöz'üm?
Atlarsan beynini ezerim iki gözüm.
Oy Karagöz'üm vurma.
Sen de bostan kakkuluğu gibi durma.
236.
236.
236 mı? Evet, alkışlar Hacivat ve Karagöz için.
Yo yo, şimdi başlıyor, şimdi başlıyor, şimdi baş. 144.
Cevabımız kocaman bir alkış istiyorum Enes Kartal için.
Matematik yaşamdır. Matematiği seven herkes aile yaşantısında, iş sahasında başarılı olur. Dünya Çocuk Rekorları adına 31.sini yapıyoruz. Hakem heyetinde değerli Beşiktaş Kaymakamı Saadettin Yücel Bey'i davet ediyoruz. Alkışlarınızla. <laughs> Sayın Halil Mert Tayşir Bey'i davet etmek istiyorum. Beşiktaş Belediyesi adına. Menar Kurucu Başkanı ve Yönetim Kurulu Başkanı Halit Şen Bey'i davet ediyoruz. Seyhan İdeal Eğitim Yönetim Kurulu Başkanı Oktay Seçmen Bey. Ve son olarak Tekden Kolej Müdürü Nuri Özkan Bey heyetimizde. Şu anda 150 öğrenci tek haneli sayılar geçecek. Çok hızlı geçecek. Hazır mısınız? Hadi hep beraber sayalım. 1, başla. Bir daha, bir daha hep beraber. Evet, bravo. Bu Dünya Çocuk Rekorları adına hepsi birden bunu söylediler.
Cevabı görelim.
Toplam 57 idi. Şimdi ikinci rekora geçiyoruz.
12.757.
12.757. Görelim cevabımızı. Harika.
Bravo!
Kocaman kocaman alkış istiyorum Ekin için.
Evet. Bravo Ekin.
Kocaman. 7 yaşında ama harikalar yaratan bir öğrenci. Lütfen kocaman alkışlar onun için.
3 basamaklı 25 tane sayıyı 700 milisaniyede toplayarak şampiyon oldum.